E D A üzerinde bir bulmaca sorusu oluşturalım. Bulmaca sorularına tıklıyoruz. Ardından sınav adına konuyla ilgili bir isim yazıyoruz. Yönetim birimlerini ve yöneticileri tanır. Sonrasında sınıf seviyesini seçiyoruz. Ardından ilgili ders seçerek ileri butonuna tıklıyoruz. Başlık bölümüne sınavımızın adını yazıyoruz. Açıklama bölümüne öğrencilerimizin görmesini istediğimiz kısa bir açıklama yazıyoruz. Bulmacayı sorulara göre doldurunuz. Ardından soru kelimesi için bulmacada görünecek kelimeyi yazıyoruz. Okul müdürü. Soru açıklaması olarak da ifadeyi bulduracak soru kökünü yazıyoruz. Okulu kim yönetir? Cevap sonrasında öğrenciye verilecek dönütü hazır emojiler arasından seçebiliriz veya yazı olarak kendimiz sınıf içerisinde kullandığımız dönüt ifadelerinden birini yazabiliriz. Bulmacaya yeni sorular eklemek için soru ekle butonuna tıklayarak yeni sorular ekliyoruz. Sonrasında kaydet diyerek bulmacamızı tamamlıyoruz.